Merhabalar, kınada yaptırabileceğiniz bir makyajla geldim. Öncelikle kaşlarımı sabitliyorum, ardından dolduruyorum. Göz kapaklarıma concealer geçiyorum ve pudra ile sabitliyorum. Sonrasında göz kapaklarıma highlighter geçiyorum ve açık kahve farla başlıyorum. Mürdüm ve kızıl tonlarıyla bir gölgelendirme işlemi yapıyorum. İyice dağıtıyorum. Eyelinerımı çekip ışıltımı sürüyorum. Diplerime koyu far geçiyorum. Yarım kirpik taktıktan sonra fondötene geçiyorum. Süngerle tampon hareketlerle uyguluyorum. Ardından göz altlarımı concealer uygulayıp fırça yardımıyla dağıtıyorum. Şimdi en sevdiğim aşamaya geldik. Çok sevdiğim bu kontür paletiyle yüz hatlarımı belirginleştiriyorum. Şu an burnum çok komik gözüküyor biliyorum ama sonuç efsane olacak. Kontürümü güzelce dağıttıktan sonra transparan pudra ile makyajımı pişiriyorum. Makyajım pişerken dudaklarımı çerçeveleyip rujumu sürüyorum. Daha dolgun bir görüntü istediğim için dudaklarımın ortasına concealer sürüyorum. Göz altlarıma farımı uygulayıp maskaramı sürüyorum. Son olarak highlighter'ımı uyguluyorum ve makyajımı burada bitiriyorum. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.